Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bulduk.
Güzel bir kamptı.
Evet.
Evet, çok
Güzel bir kamp.
Güzel zaman geçirdik.
güzeldi.
İyi ki tanıdık sizleri.
Biz de sizi tanıdığımız için çok mutluyuz.
Biz de. Çok sağ olun. Evet.
Çünkü yani çok farklı, değişik bir yaşama sahipsiniz ve bu konuda çok fazla soru var. İşte kampçılıkla ilgili eskiden çok daha fazla soru vardı ama artık biraz daha karavan ve karavan hayatına yönelmeye başladık. Ama işte bizim tipik ev hanımı, tipik ev ruhu yok yani burada. Daha sanırım avantajlı.
Kesinlikle.
Bizim size sormak istediğimiz, yani bu hayatın size getirileri ve götürüleri ve buna ilk nasıl karar verdiniz? Yani onu tetikleyen şey neydi? Bunu merak ediyorum ben öncelikle kendi adıma.
Yani şimdi biz 3 yıldır hemen hemen kamp yapıyoruz. Artık doğayla iç içeyiz ve sürekli doğadayız. Hani iş dışında fırsat buldukça doğada olduğumuz için en son
Bu arada bir dipnot, tam zamanlı olarak çalışıyorlar ve tam zamanlı olarak vanlife hayatını sürdürüyorlar. <chuckles>
yani evde zaman geçirmediğimizin farkına vardık ve eşyalar bize hükmediyor. Kendimize çok zaman ayıramıyoruz. Birbirimize zaman ayıramıyoruz. Daha fazla gezmek için, daha fazla görmek için, hani doğayı daha çok yaşamak için bu kararı aldık. Tabii bunu tetikleyen bir noktada çocuk düşünmediğimiz için artık yerleşik düzende yaşamanın bir anlamı yok dedik ve Van Life'a geçtik.
Evet.
Anlıyorum. Peki hani çocuk düşünen ailelerden de vanlife hayatını yaşayanlar var. Sürekli gezme durumunda olanlar var. Ben aslında çok engel teşkil edeceğini düşünmüyorum ama.
Eğitim konusunda ben engel teşkil edeceğini düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü hani bir dünyaya bir çocuk getireceksek dört dörtlük onun eğitimini, sağlığını karşılamamız gerekiyor.
Tabii.
Ve geleceğini.
Aynen öyle.
Belki de bu hayatı sevmeyecek, bilemezsin.
Evet, geleceğim.
Ona her yaşamı sunmak lazım.
Hı hı.
O yüzden hani biz çocuk düşünmüyoruz. Düşünmediğimiz için de bu hayata devam ediyoruz.
Peki çift olarak sürekli baş başa olup olmak ve karavan hayatını yaşamakta sıkıntılar var mı? Yani yoksa bu sizi daha pekiştiriyor mu?
Yani hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntımız yok. Gayet mutluyuz.
Hı, evet.
<chuckles> Yani diğer hayatınızla, ilk hayatınızla ikinci hayatınız arasında sizce ne gibi farklar var?
Yani hiçbir fark yok. İlk hayat var aslında, şu anda olumsuz yönde bir fark var. Birbirimize bu kadar çok vakit ayıramıyorduk.
Hı hı.
Ben daha çok ev işlerine falan uğraşıyordum. Aman dur şu işim bitmedi, çok yorgunum, bir dakika falan diye sürekli hani birbirimize ayıracağımız kaliteli zamanlar kalitesiz oluyordu.
Evet.
Şimdi daha çok zaman ayırıyoruz, daha çok geziyoruz, dostlarımıza daha çok zaman ayırıyoruz, ailemize daha çok zaman ayırıyoruz.
Hani bu yaşamı sevdiğimiz için zaten buradayız.
Evet. Peki, sizin gibi yapmak isteyen, bu şekilde bu alternatif yaşamları seçmek isteyen insanlar için yani tavsiyeleriniz var mı? Hani biz şimdi bunu denedikten sonra ki aklımız olsaydı böyle yapardık, şunu böyle yapardık. Yoksa tam istediğiniz gibi bir hayatın içinde misiniz?
Yani istediğimiz gibi bir hayatın
Evet, tam istediğimiz gibi bir hayatın içindeyiz.
yani şu anda tam zamanlı çalıştığımız için belki çok keyfini çıkartamıyoruz ama çalışmaları bir 3 yıla kadar bırakacağız.
Hı hı.
Ondan sonra evet, tamamen istediğimiz gibi bir
Evet.
Tamamıyla
yani hayal
<laughs>
istediğimiz gibi.
ettiğimiz bir hayat olacak bizim için.
Evet,
Bu sizin için geçiş süreci oluyor
aynen öyle.
Evet, geçiş
galiba.
Bir 2,5-3 yıl gibi bir geçiş süreci olacak.
süreci.
Ondan sonra zaten hani komple dünya olmasa da hani bir turlarımız olacak yurt dışına.
Hmm.
Evet, yurt dışında turlarımız.
Peki, yani çamaşır yıkamak gibi, bulaşık yıkamak gibi işte bu tür işlerde özellikle hanım olarak sizce yani zorluk var mı?
Tabii ki var.
Hı.
Hani ama evdeki iş yükünden daha az bu iş yükü. Çamaşır konusunda evet bir küçük 12 voltla çalışan çamaşır makineler tercih edebiliriz. Şu anda bizim yok. Hani bütçemiz müsait değil.
Hı hı.
İlerleyen süreçlerde olacak ve onun dışında dostlarımızdan, ailelerimizden çamaşır konusunda çok büyük destekleri var. Onlara da buradan çok teşekkür ediyoruz.
Hmm. <laughs>
Sağ olun. <laughs> Devam edebilirsiniz çamaşırlarımızı yıkamaya. <laughs>
Hatta şu anda sıradalar yani. Bu hafta bize gelin, bu hafta yok biz getirin, biriktirmeden getirin falan gibi.
Evet. Çünkü alternatif yaşamda insanların yapamadığı bir yaşamı tercih ettik ve çok destek oluyorlar.
Evet. Evet, bu konuda size hayranım zaten.
Evet, çok destek
<laughs>
Daha önce de söylemiştim.
oluyorlar.
Peki.
Bulaşık konusu, evet, sözünüzü kestim.
Hı hı.
Bulaşık konusunda da evet biraz bulaşık yıkamak güç. Hani o da daha az su kullanmanız gerekiyor.
Hı hı.
Minimal bir şekilde yaşamanız lazım. Tabii ya zamanla biz de buna alışmaya çalışıyoruz.
Evet, o bir süreç galiba o.
Evet, bu bir süreç.
Ama onu da şöyle açıklayayım. Mesela normal hani Tosbağvan'a geçmeden önce evde yemek bir ana yemek olurdu. Yanında ara sıcağı, salatası, böyle 3-5 çeşit bir şeyler olurdu. Hani o sofrada.
Hı hı.
Ama şu anda biz öyle değiliz. Biz tek tek öğün, yani tek yemek.
Öğün değil. Tek yemek anladım, evet.
Yanına ikinci bir yemek yok.
Hı, anladım.
Yardımcıları yok yani. Tek ana yemek bitti. Mesela örnek veriyorum, yoğurt yanında maksimum Pilav ya da onun yanında o şekilde.
Makarna, pilav.
O yüzden hani bulaşık konusunda da minimuma indirgeyebiliyorsun.
Hı hı. İndirdik.
Zaten faydalı olan da bu.
Hı hı.
Hani tek yemek.
Evet.
Mesela pilavsa pilav.
Hı hı.
Yanında falan bir şey yok. Çorbaysa yanında maksimum en fazla bir salata gibi.
Hı hı. Ama bu öğünler size yeterli oluyor anladığım kadarıyla.
Hani oluyor tabii ama zaten şöyle söyleyeyim, hani beslenmede de iyice araştırılırsa zaten işin özü bu.
Hı hı.
Tek yemek normal olması gereken.
Evet, evet, evet.
Mesela proteinse protein.
Protein ağırlıklı, evet.
Hani protein alıp yanına sebze, o karbonhidrat, biz hani Türk mutfağı olarak çok karışık.
Karbonhidratlı. Karıştırıyoruz. Hı hı.
Aslında öyle faydalı değil.
Hı hı.
Normal olan bu. Tek yemek.
Ve şey yani bu beslenmeniz için yeterli oluyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz bunda.
Aynen öyle. Hayır.
Peki şey diyecektim size, hani yemeği çok merak ediyor insanlar, nasıl yemek yediğinizi, o konuya bir açıklık getirdik. İşte duş ve tuvalet ihtiyacı. Yani bunun için çok <chuckles> evhamlı bizim milletçe evhamlıyız bu konuda yani. Tuvalet ve duş ihtiyacınızı nasıl karşılıyorsunuz?
Tuvalet ve duş ihtiyacı, duş için sıcak su, Truma Boiler diye bir cihazımız var.
Hı hı.
Tüp bağlı.
Hı hı.
Açtığımız zaman onu 10 dakikada duş almaya hazır.
Hımm.
Yani o sürekli açık olursa 24 saat sıcak suyumuz hazır.
Hı hı.
Hani hiçbir zorluğu yok. Evin şofbenin küçültülmüş hali.
Hımm. Yani sıcak su sürekli oluyor.
Hı. Evet, sürekli.
Sürekli hani biz istersek 24 saat boyunca var.
Anladım.
Yani
Peki elektrik ihtiyacınızı nasıl karşılıyorsunuz?
elektrik ihtiyacını güneş enerji sistemi var. Güneşe bir şey olmadığınca bizim hiçbir zaman elektriğimiz kesilmiyor. 24 saat boyunca çift kapılı büyük buzdolabımız mevcut. Daha 4 ay oldu yaklaşık olarak ve 4 aydan bu yana sürekli çalışmakta.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı da yok.
Evet. Peki bu 4 aylık süre içinde sizin herhangi bir şekilde karşılaştığınız bir sıkıntı var mı? Mesela işte park etme sorunuyla ilgili olabilir, işte konaklamalarda siz sürekli burada yaşadığınız, burası sizin eviniz tabii ki.
Şehir içinde bir iki kere bir problem yaşadık.
Evet, biraz
O da insanların hani yüksek binaların altındaki şehir içi olduğu için muhakkak oralarda durmak zorundasınız.
Hı hı.
Hani başka bir şey zannediyorlar. Hani karavan olduğunu anlayamıyorlar. Hele ilk günümüzde bir de daha Tosbağan'da geçirdiğimiz ilk günde
günde polis geldi.
Hı hı.
polis ve inanılmaz bir şekilde yağmur yağıyordu. Kapı Baktım hakkınızda şikayet var. Araç içerisinde uyuşturucu kullanıyormuşsunuz
Denildi.
O!
dendi. Buyur dedim bak hani hatta şey dedim hani bulursan gel birlikte içelim dedim yani.
<chuckles>
<laughs> Ama hani onlar da işte evlilik cüzdanını falan işte biz evliyiz, evimiz burası deyip tabii ki anladılar ve gittiler.
Hı hı. Hı hı.
Gittiler. Kapınızı kapatın yatın dediler.
Yani Hımm.
Sıkıntı yok. Hani gidebilirsiniz dediler.
Yani ama şöyle söyleyeyim, ikinci kez daha oldu.
Yani
Ondan yaklaşık bir ay, 1,5 ay sonra bu sefer bekçiler geldi. Polis değil de bekçiler geldi.
Mahalle bekçileri.
Ben direktman kendilerini birazcık da sert bir dille uyardım.
Hı hı.
Burası dedim park yasağı yok. Ben burada park edebilirim.
Hı hı.
Hani polis değil, hani ne gelirse gelsin beni buradan gönderemez. Çünkü bunun kanunda bir yeri yok.
Evet.
Evet, evet.
Hani ben istediğim yerde park yasağı olmayan istediğim her yerde
Konaklıyor.
Konaklama hakkınız var.
konaklayabilirim ve hiçbir şekilde kanunda bir hükmü bir yeri yok böyle bir şey.
Evet.
Hani herkes gönül rahatlığıyla yapabilir. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Peki, bu genel olarak baktığınız zaman, işte, masraf kalemleriniz ne oldu ya da bütçenizden bu iş için 3 aşağı 5 yukarı, tabii ki opsiyonel seçenekler sunuyorlar size
Evet.
Aynen öyle.
muhtemelen bunlar hazırlanırken ama, hani, siz ne kadara mal ettiniz?
Hı hı.
Araç dâhil ve önemli masraf kalemleri nelerdir yani?
Araç dahil bütün vergi, sigorta her şey dahil yaklaşık 160 bin TL'yi buldu.
Buldu.
Evet.
Evet.
Yani, şeyle, tüm ekipman,
A'dan Z'ye.
Sigortası,
ha, sigorta dâhil.
sigorta, proje, TS belgelendirmesi.
Sigorta, her şey, projesi, vergisi her şey dahil 160 bin TL'yi buldu.
Evet.
160.000 TL. Peki, yani, normal bir evden de hiçbir farkı olmadığını düşünürsek, ekstra da, işte, avantajları var. İstediğiniz doğal manzaraya karşı uyanmak gibi. Tam zamanlı çalışırken sizi zorluyor mu? İşte, giyim, kuşam, ulaşım?
Hayır, ulaşımda hatta daha kolaylık sağlıyor.
Hı hı.
Örneğin hafta içi benim iş yerimin çok yakınında kalıyoruz. Ben sabah kalkıyorum erken gittiğim için bir 15-20 dakika öncesinde uyanıyorum, giyinip çıkıyorum, işime devam ediyorum. Murat da aynı şekilde saati gelmeden uyanıyor, hemen işine devam ediyor.
Hımm.
Bu süreçte hani birbirimizi dengeliyoruz.
<chuckles>
Hani uzaklık mesafesi, yakınlık mesafesi zamana göre de.
Hı hı.
Onun dışında giyim bizi çok etkilemiyor çünkü rahat iş yerlerimiz var.
Hı hı.
Giyim konusunda bir sıkıntı yaşatmıyorlar ve biz de hani kolay yıkanabilen, ütülenmeyen
Yani.
Hı hı.
Kıyafetler.
Kıyafetler tercih ediyoruz. Daha çok sportif kıyafetler tercih ediyoruz.
Karavan hayatına geçmeden önce de bu aynıydı.
<laughs>
Hani ütü
Hı hı.
Değişen hiçbir şey olmadı.
kullanmıyorduk. Yani öyle gömlekmiş, takım elbiseymiş falan öyle bir şeyimiz yok.
Hı hı. Ama ben biraz inceledim karavanı mesela. Askıya kıyafet bile koyabilecek şekilde dizayn edilmiş. Aslında birkaç rafı iptal edip oraya hani bu şekilde yaşayanlar için bile gömleğini falan muhafaza edebileceği şekilde.
Evet. Tabii ki eğer o şekilde yaşayanlar için de dolap metrajlarını ona göre ayarlayıp istenilen şekilde yaptırılabilir.
Zaten istemek önemli galiba.
Evet.
Yani istedikten sonra her şeyin bir yolunu buluyoruz.
Yani böyle bir şey karar verdiğiniz zaman zaten karavan yaptıracağınız firmaya veyahut da siz kendiniz yapmak isteyenler de o da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu ben şu şekilde istiyorum, şunu istiyorum, bunları bunları istiyorum diye ne istediğinizi bilerek gittiğiniz zaman zaten size o karşıdaki şahıs hani sunuyor alternatifleri.
Ne istediğini bilerek. Evet.
Yani
Peki son olarak tavsiyeleriniz var mı yani?
Bu süreç zorlu bir süreç.
Nasıl derler? Evet.
Açıkçası karar ve hani karavan hazırlık aşaması o kadar zorlu bir süreç ki her kafadan bir ses çıkıyor.
Hazırlık aşaması. Bir de geleneksel yöntemlerle yaşadığımız için.
Öncelikli olarak tavsiyelerim, hani gençler böyle bir şeye karar verdiklerinde biz büyük, yani büyüklerimiz onların önüne ket vurmasın.
Evet.
Hani insanlar nasıl yaşamak istiyorsa o şekilde yaşasın.
Peki arkadaşlar, biz hani size tabii kendi aklımızdaki soruları sorduk. İşte etraftan duyduğumuz soruları falan sorduk. Bununla ilgilenen insanlar için hani yardımcı olmakta adına bir nebze de olsa size ulaşabilmemiz için yani size nereden ulaşabilirler?
Bize YouTube'dan ulaşabilirler.
Kanalın ismi?
YouTube'da bir kanalımız var. Tosbağa Van Life olarak bizi oradan takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Beğenebilirsiniz. Bütün sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz.
bir de abone olabilirsiniz.
Bir de abone olabilirsiniz.
Evet.
<laughs> Genel olarak bir gezi üzerine, karavan hayatı üzerine bütün akıldaki soruları gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Yanıtlayın. Peki Instagram, Facebook var mı hesaplarınız?
Facebook'ta var, Instagram'da var.
Hı hı.
Orada Instagram'da Kampçı Tosbağa olarak devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu zaten bir 2 yıldır olan bir sayfamız.
Olan bir hesap.
Facebook'ta da bir Kampçı Tosbağa olarak küçük bir sayfamız var ama orada genelde belli bir yaş üstündeki kitleye <laughs> hitap ediyoruz.
Hı hı. Aktif olarak. <laughs>
Anneler, teyzeler falan.
Öyleyse size Instagram ve YouTube kanalınızdan ulaşacağız.
Evet.
Evet, aynen öyle. Özellikle YouTube kanalından, Instagram'dan da ulaşmak isterlerse zaten Instagram'da arama butonuna basıldığı zaman direktman benim şahsi cep telefonumu arayabilirler.
Hı hı.
Hani istedikleri her şeyi Sorabilirler.
Oo. <chuckles>
En küçük şey de hani bu karavan hayatında hani sizin belki de geriye atabileceğiniz aman bunu daha sonra halledebilirim diyeceğiniz en küçük şey bile yaşamaya başladığınız zaman en büyük bir şey olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Büyük bir anladım. Sorun haline gelebiliyor.
O yüzden biraz önce de söylediğim gibi elinizde bir kağıt kalem sürekli not almanız gerekiyor.
Anladım. Peki çok teşekkür ederiz. Sizi yeni
Rica ederiz. Biz
Rica ederim.
rotalarda görmek
teşekkür ederiz.
<laughs>
istiyoruz. <chuckles>
Umarım en kısa sürede ülkedeki bu,
Umarım.
Evet.
ülkedeki demeyeyim de dünyadaki bu salgını atlatırız ve hepimiz yollara çıkarız.
Evet, evet.
O günleri bekliyoruz.
İnşallah.
Virüs bizden daha hızlı davrandı. O dünyayı geziyor. Biz şu anda oturuyoruz yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Maalesef. <chuckles> Peki.
Aynen öyle.
Sağlıklı kalın.
Evet, hoşça
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.